Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Ben Damla, diğer videolardan da tanımış olduğunuz gibi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tane park gezeceğiz. Ve arkadaşlar e, pazar turu yapacağız tabi pazar kalkmamışsa. Arkadaşlar direkt size tanıtıp videomuza geçmek istiyorum. Bu Serhat mahallemizdeki arkadaş. Bu Poyraz, e, bu kanalın sahibi olan Elif arkadaşımız. E, bu Umut, bir diğer YouTuber arkadaşlar. Bu da arkadaşlar e, Zeynep arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi direkt sırayla sizi şu salıncakta sallayacağım. Sonra birer tane tren olarak kayacaksınız. Ve arkadaşlar diğer parka gideceğiz. Çünkü orada da oynayacaksınız. Evet, biraz soğuk. Evet.
Evet arkadaşlar, ben de şu an üşüdüm.
Evet, o zaman Zeynep senle başlayalım. Gel sallan sen.
Sen sallanır, ben kendim sallanabilir miyim?
Evet. Sen otur şimdi, ben seni sallayacağım Zeynep. Sıkı tutundun mu? Arkadaşlar şimdi biz sallamayı ve durdurmayı çeki e, şey sallamayı çekeceğiz. Sonra videomuzu durduracağız arkadaşlar. Daha sonra da e, sonra videomuzu durduracağız. Daha sonra da e, salıncak durunca şimdi göstereceğiz size. üç, iki, bir şu an kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar salıncak durunca bir daha geri açacağım. Arkadaşlar şu an e, Zeynep'in salıncağı durdu. O yüzden Zeynep iniyor, Umut geliyor tekrar. Elif sen şu Umut'u sallar mısın?
Olur. İki tane mi sallayayım? Evet.
Evet. iki. Şimdi salıncak durunca biz geri geliyoruz. üç, iki, bir, geç. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Umut'un salıncağı da durdu. O yüzden Umut sen de otur Zeynep'in yanına. Elif sen gel. Ee, Poyraz, Elif'i sallar mısın?
İki tane yeterli mi?
Yeterli.
Bir.
Ve iki. Tamam, bırakabilirsin. Şimdi arkadaşlar e, Elif'in salıncağı durunca geri geliyoruz. üç, iki. Arkadaşlar şu an Elif'in de salıncağı durmak üzere. Birazdan durar. O yüzden e, Poyraz sen gel şimdi.
Tamam o zaman hemen biraz daha sallanın.
Evet.
O zaman galiba arkadaşlar durmuş. O zaman hemen inelim.
Evet arkadaşlar. O yüzden Poyraz sen gel.
Ben de Zeynep'le
Serhat sen de Poyraz'ı sallar mısın? Tamam, sen de Zeynep'lerin yanına git. Evet. Serhat sen de salla Poyraz'ı. Yeterli bu. Şimdi arkadaşlar Poyraz'ın salıncağı durunca geliyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Poyraz'ın da salıncağı durdu. Sen de git Zeynep, Umut ve Elif'in yanına. E, Elif sen gelir misin? Serhat'ı da sen salla.
iki tane sallanıp bırakacağım.
Evet. Salla sen de Serhat'ı. Bir.
Artık daha fazla sancaklar.
iki. Tamam. Ee, salıncak durunca geliyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Serhat'ın da salıncağı durdu. O zaman şurada bir tren yapın.
Olur.
Uçun uçun uçun. Zeynep sen yapmayacaksın. Tamam. Arkadaşlar Zeynep yapmayacakmış. Arkadaşlar sıralamayı söylüyorum. Birinci Serhat, ikinci Elif, üçüncü Umut, dördüncü Poyraz. Kayın şimdi. Evet, şimdi diğer parkımıza gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar Zeynep üşüdüğü için kaymamış.
Evet. Arkadaşlar şu an biz diğer parkımıza gidiyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar biz diğer parkımıza geldik. O zaman hemen e, parka gidip oynamaya başlayalım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar şu an tren sırası oluşturdular. Sıralamayı söylüyorum. Birinci sırada Serhat, ikinci sırada Poyraz, üçüncü sırada Elif değil mi? Dördüncü sırada Umut mu Zeynep mi? Umut, beşinci sırada Zeynep. Hemen kayın.
Arkadaşlar burada kırık var.
Aa evet.
Yavaş.
Burası kırık arkadaşlar.
Yavaş. Bir de arkadaşlar içi
O yüzden
Buradan hiç
su dolmuş.
su olmuş evet.
kaymayalım bence bir daha. Evet, yağmur geldi.
O zaman arkadaşlar ben size şurada bir hareket göstereceğim.
Tamam.
Ben de
Ee, şey Damla abla gözünü tutabilir misin?
ben de tutabilir misin ama?
Tutayım canım.
Poyraz çekil.
Tutayım.
Bütün gözlükleri Damla ablaya verdim. Benimkini de tutabilir misin ya?
Ben tutayım. Tutayım arkadaşlar. Bir de bu gözlükleri alıp kaçıyormuşum.
Şunu da tutabilir misin? Şunu da tutabilir misin? Arkadaşlar bakın.
Tutamam.
Nasıl?
Tutarım. Şimdi bekleyin ben. Tıkayım. Heh.
Evet arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi Elif tara tırmanıyor. Oha. Düşeceksin. Evet atladı.
Sıra ben gösterebilir miyim?
Poyraz da oradan. Evet Umut sen ne yapıyorsun? Sen de göster Serhat.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben bir de şunun üstüne çıkacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Neyse.
Tamam bakalım Serhat da zaten onu yapıyor.
Ben de yapacağım. Arkadaşlar ya da ben onu.
Bir tanesi yapsın yeter. Ha Serhat böyle yaptı.
Arkadaşlar bakın.
Evet Poyraz da oradan atlıyor arkadaşlar.
Ben de şunu yapacağım arkadaşlar. Üstüne çıkacağım. Ama ben nereye çıkmam?
Tamam o zaman.
Yükseklik korkum olduğu için çıkamam.
<laughs> Tamam. Tamam bu parkta da yeter. Bence biraz pazara gidelim.
Bence biraz da pazara gidelim. Biraz pazara gidiyoruz.
Gelin gençler. Arkadaşlar e, alttan yakından çekmemize izin vermedikleri için biz de böyle üstten size göstereceğiz. Gördüğünüz gibi çadırlar halinde gidiyor. Şu tarafta bu şekilde. Arkadaşlar şu an bu şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Kana- Unutmayın. Bay bay.